Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şu an bol olan ve yeni çıkmış olan güzel bezelyelerden güzel bir bezelye yemeye çalışacağız. Bakın bezelyelerimi ayıkladım, güzelce de yıkadım. bir kilo bezelyenin içi burası. Bir tane orta boy kelle soğanım, iki tane minik havucum, bir tane orta boy patatesim, domates sosum ve salçalarım. Şurada da kavrulmuş kıymam olmak üzere. Hemen ocağa gidiyoruz ve bezelyemizi pişirmeye başlıyoruz. Evet, ocağımızın başına geldim. Önce tenceremi ocağa koydum, altını yaktım. Ocağımı ateşledim ve sıvı yağ koyarak işe başlıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı koyacağım. Çünkü kıymanın da yağı var. Yeterli. Çok yağlı istemiyorum o yüzden. Bir yemek kaşığı. Yani şu tahta kaşığımla bir yemek kaşığı. Ortalama normal yemek kaşığımızla da iki yemek kaşığı kadar gelir. Hemen soğanımı, havucumu ilk önce koyuyorum. İçine şöyle iki üç tane de sarımsak kıydım. Hemen içine kıymamı ilave ediyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş yemek kaşığı yeter herhalde. Hemen kontrol ediyorum. Bir kaşık daha koyuyorum. altı yemek kaşığı kavrulmuş dolabımdaki kıymadan ilave ettim. En son patateslerini ilave edeceğim. Hemen ilave etmek istemiyorum. Şöyle yanımda dursun. Şimdi domates sosumuzu, salçalarımızı koymaya başlayalım. Şöyle yarım biber salçası. E, domates koy, e, sos koyacağım için yarım koyuyorum. Yoksa birer kaşık da koydum yani. Şöyle yarım da az bir şey kaşığımın ucuna da domates ve biber salçası koymuş bulundum. Hemen içerisine şöyle bir ezelim. Domates sosumu koyuyorum. E, iki orta boy, büyük boy veya domates doğrayabilirsiniz. Ben şöyle altı yedi kaşık kadar, kavanozumun yarısı kadar koydum. İçine bunu e, rendelerseniz e, daha güzel olur. İki tane orta boy veya büyük domatesi güzelce rendeleyin. Bu aşamada hemen patatesini ilave ediyorum. Ve bezelyesini ilave edeceğim. Patatesi böyle sonradan koyuyorum. Patates çabuk yumuşadığı için ilk ısıları alsın istemiyorum o yüzden. Ve hemen bezelyemi koyuyorum. Güzelce bunu karıştıralım. Şöyle bir kavurma işlemi yapıyorum. Bazıları çok yağlı sever. O zaman biraz daha yağ ilave edebilirsiniz. Yağını az tuttum. Hemen biraz karabiber. Çok az.
Tuzunu e, soslarımın ve salçamın tuzu olduğu için tadına bakıp öyle atmak istiyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla diyorum bakın. Azıcık kimyon. Çok değil, çok az. Bu tür gazlı bütün gıdalara ben koyuyorum. Hem yakışıyor da güzel de oluyor. Yemeğimden de taneler kaçışıyor. Bizde ambarın doldu taştı derler. Hemencecik buna kaynamış kettle'ımda suyumu ilave ediyorum. Bezelye yemeğini ve kuru fasulyeyi falan çok sulu sevmiyorum. O yüzden bakın bu kadar su koydum. Pişme oranında biraz azalacaktır bu. O zaman da bakacağım. E, istediğim kıvama gelene kadar gerekirse su ekleyerekten pişirmeye devam edeceğim. Ama bu arada tabii ki sıcak su ekleyeceğim. Hadi pişmeye bırakalım bunu. Bakın koyduğum su yeterli. Bezelyeme başka su koymayacağım. Kıvamı da iyi pişti de artık kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum ve sunumda buluşuyoruz. Bezelyemizi pişirip altını kapattım, dinlendirdim ve sunuma getirdim. Hemen bakın kıvamı koyu kıvamlı, az sulu. İsterseniz biraz daha su ilave edebilirsiniz. Ama pilavların üstüne böyle az sulu çok yakışıyor. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle alalım. Evet, bir güzel yemeğin daha sonuna geldik. Tekrar daha güzel lezzetlerde buluşmak üzere. Evinizin huzuru, bereketi daim olsun. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Bu güzel videolarda sayfalarınızda paylaşın. Hoşça kalın.